Yolcunun biri bir gün bir dervişin evinde misafir olur. Yolcu dervişin evinde eşya olmadığını fark eder. Evdeki tek eşya kitaplar, minder ve bir sehpadır. Yolcu dervişe sorar, sizin hiç eşyanız yok mudur? Derviş, hayır ama sizin de pek eşyanız yok diye cevaplar. Adam şaşkınlıkla, ben yolcuyum ama der. Derviş ise ben de öyle der. Yolcu gibi derviş de bu hazin hayatın bir yolcusudur. Dünya ancak eğlence ve bir oyalanma yeridir. Hakiki hayat ahirettir. Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Ankebut Suresi altmış dördüncü ayet.